Herkese yepyeni, taptaze, sıcacık videodan merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? İstanbul'dayız. Bugün Maslak Sanayi'de ne yapacağız biliyor musunuz? Maslak Sanayi'de üç tane MasterChef yarışmacısını seçtik. Birincisi Efe Kemal. Kavurma yiyeceğiz. Sabırsızlanıyoruz. Videoya başlamadan önce şöyle bir kanalımızı beğenirseniz, biliyorum çok seviyorsunuz. Bir de abone olursanız, ücretsiz bunlar, para istemiyoruz. Abone olun, kanalı takip edin. Kaçırmayın içerikleri. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Şu an Maslak'ta Efe Kemal Kavurmacısı'nın şubesindeyiz. İksirli kavurma söyledik. İçerisinde domates ve pişmiş soğan var. Ekmek incecik. Yanında bu şekilde e, hoşafla birlikte yüz gram kavurma. Bu şekilde ekmek dolu dolu. İçerisinde iksir sosu, domatesi, soğanı ve bu şekilde hoşaf içeceğiyle birlikte dört yüz kırk dokuz liraya geliyor. Yani kaliteli bir et yemek istiyorsanız bu fiyatla İstanbul'da bu şekilde kavurmayı ortadan başlayalım. Hmm. Hmm. Dolce Vita mamma mia bir lezzet. Harika. Kavurmasının yağ oranı çok iyi. Etin tadının önüne hiçbir şey geçmiyor. Pişmiş soğan, domates bir ferahlık veriyor içerisindeki iksir sosu dediği nane sosu içerisinde değişik yeşilliklerle yapıldığı sos muhtemelen. Bu ferahlık veriyor ve etin tadını öne çıkarıyor ama en önemlisi ekmek incecik arkadaşlar. Arkadan görürsünüz ekmek incecik. Çıtır çıtır ekmeklerini de kendileri yapıyor zaten. Biz burayı afiyetle bitirelim. Sıradaki Maslak'ta ikinci MasterChef yarışmacısının durağına hızlıca geçelim. Bize afiyet olsun. Siz de izlerken şu abone olursanız bunu yemeye devam ediyoruz. İkinci durağa geçiyoruz. MasterChef'in birinci durağı olan kavurmacı Efe Kemal'den, yani Metin'in mekanından çıktık, kavurmamızı yedik. Şimdi ikinci mekan olan hemen iki sokak arkada Kanatçı Ayaz'a geldik. Kanat yiyeceğiz. Bakalım bahsettikleri kadar lezzetli kanatlar yapıyor mu? Biz hazırız. Siz hazırsanız hadi içeri o zaman.
Evet arkadaşlar, geldik şu an Kanatçı Ayaz'dayız. İçerisi tıklım tıklım. Şu an saat dörde geliyor. Saat dört olmasına rağmen Kanatçı Ayaz full. Masa zor bulduk. İki çeşit menü var. Salatalı ya da patatesli olarak. Salatalının fiyatı dört yüz elli, patateslinin fiyatı dört yüz seksen lira. Siparişi veriyorsunuz. Numaranız çağrıldığı zaman getirip siparişinizi veriyorlar. Şimdi sabırsızlıkla bekliyoruz. Bakalım siparişlerimiz gelsin. Kaldığımız yerden devam edelim. Siparişimiz geldi arkadaşlar. Şöyle acılı biz patatesli istedik. Eldiven takacağız. Ellerimiz kirlenmesini severim ama şimdi uğraşamam. O yüzden şu eldiven veriyorlar. Eldivenimizi takalım. Dolu dolu patates geliyor. Yanında şöyle sosu var. Özel sosu. Bir de kanatlar böyle ayrılmış şekilde geliyor. Şimdi önce sade tadına bakacağım. Böyle çerez gibi atarsın bunu. Hmm. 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 Böyle kanat sadece baharat salça değil, böyle köz tadı. Müthiş bir köz tadı var. Harika bir köz tadı var. Yani ben çok kanatçıda kanat yedim. Böyle salça, baharat tadı güzel. Ama bunda ayrıca köz tadı var yani. Enteresan. Bunu lezzetli kılan şey bu. Biraz soslu deneyeyim şöyle, acılı sos istedik. Şöyle sosuna bolca banalım. Şöyle. Hmm. Hmm. Sosu acı. Sosu acı, güzel bir acısı var. Bir tane daha şöyle sade yersin. Kanadı da dolu dolu et. Yani sadece kemik değil, üzerinde bir sürü dolu dolu et de var ve çok lezzetli. Gerçekten burası ismini hak ettiği değeri alıyor. Ben öyle söyleyebilirim. Ben çok beğendim. Çok beğendim. on üzerinden on. Yani bir puan kıracağım yer yok. Bir şey yok yani bu yemekte. Şöyle biraz daha sosuna banarsın. Ve sosuna iyice her tarafını banarsın. Şöyle. Çok iyi. Bu ikinci durağımızdı. Biz afiyetle şu tavuğu patatesimizi gömelim. Son durağımız, bakalım Maslak Sanayi'de nereye gidiyoruz? MasterChef yarışmacısı kim olacak sonuncusu? Son durağımız olan Kasnak'a geldik arkadaşlar. Ayaz'ın dükkanından çıktık. yüz metre yokuş yukarı yürüdük. Vallahi yorulduk, çok da acıktık. Üç, son durağımız, üçüncü durağımız Maslak Sanayi'deyiz. Büşra Kasnak. Yağlama yiyeceğiz. Çok zaman kaybetmeden içeri girelim. Biz hazırız. Siz de hazırsanız. O zaman hadi içeri.
Evet, son durağımız olan MasterChef Büşra'nın Kasnak isimli Maslak'taki son durağına geldik. Burası da saat şu an beşe geliyor ama yoğunluk olduğu için bağırarak konuşamıyorum. Şöyle yağlama söyledik. Yanında kendi yaptıkları vişne hoşafını söyledik. yüz metre yürüdük ama çok acıktık, çok yorulduk. Çok uzun mesafe. Gelirken yol üzerinde de şampiyon, son iki bin yirmi dört şampiyonu Esra'nın yeni işletmesi hemen Kasnak'ın karşısında, ona denk geldik. Ama bugün planımız içerisinde olmadığı için orayı başka güne bıraktık. Şampiyonluk kupası işletmesinde duruyordu ve onunla resim çektirdik. Şu sağ tarafta resmi görebilirsiniz şu anda. Gerçek şampiyonluk kupasını MasterChef turu gününde kaldırdık. En lezzetli, en gerçekçi MasterChef videosu bu kanalda arkadaşlar. Şimdi geldik, Kasnak'tayız. İşletmenin isim hikayesi, yarışmacı Büşra Kasnağı unutuyor. Yaptığı final tabağında ve eleme gecesinde ondan dolayı eleniyor. Ona bir gönderme olarak ismini Kasnak koyuyor işletmeye. Şimdi geldik burada kendi yaptıkları vişne hoşafı. Aynı şekilde Efe Kemal kavurmacısının da kendi yaptıkları hoşaf vardı. Bu gerçekten objektif olarak yorumlarımı yapacağım. Çok soğutmadan hemen hemen şu lezzetli yağlamaya başlayalım. Yağlama, yağlama nasıl yenir? Şöyle yanında sarımsaklı yoğurt getiriyorlar. Ve sarımsaksız yoğurt. Biz tabii ki de sarımsaklı, sarımsaklı yoğurttan biraz döküyoruz. İsteğe göre yapmaları çok güzel bir şey. Bu yağlamayı şöyle biraz da maydanozundan koyarsın. Şöyle yuvarlarsın bu yağlamayı. Şöyle çatala yuvarladıktan sonra bunu tek lokmada yemen lazım. Tek lokma. İki ısırık değil. İki ısırık yersen üzerine dökersin. Tek lokma. Hmm. Bir tane daha sizin için. Tek lokmada. Çerez gibi. Geldin, iş çıkışı. Açsın, eve gidip ne yapacağını bilmiyorsun. Gel. Tek lokma.
Lezzetine gelecek olursak arkadaşlar, ben yağlamayı Kayseri'de çoğu yerde yedim. Orijinal yapan yerlerde de yedim. Kayseri'nin her yerinde yedim. Bu biraz farklı. Bu yorum katılmış bir yağlama olduğunu söyleyebilirim. Ee, daha hafif, İstanbul'a daha uygun, burada yaşayanların damak tadına daha uygun bir hale dönüştürmüş hali. Böyle çok ağır yağ ve yoğun et tadı sizi rahatsız etmiyor. Gayet hafif, bir porsiyon bir kişi gayet doyurabilecek seviyede. Fakat Kayseri'de yediyseniz benzerliği yüzde yüz göremezsiniz. Onu peşin peşin söyleyeyim. Bir de şu vişne hoşafından bir tane içeyim. Yorum yapmadan bir tane daha içeyim. MasterChef yarışmacılarının hoşaf formülü hepsinin aynı. Birebir aynı. Efe Kemal'in hoşafı da, Kasnak'ın hoşafı da birebir aynı. Aynı formül. Yazın ferah, serinletici bir içecek. Hoşaf çok severim ama bu bizim bildiğimiz çok hoşaf tarzı değil. Daha çok şerbete benziyor. Arkadaşlar bugün Maslak'ta yüzer metre arayla üç tane MasterChef yarışmacılarının işletmelerine gittik. Hepsini denedik. Önce ilk durağımız kavurmacı Efe Kemal'di. Sonra Ayaz, Kanatçı Ayaz'a gittik ve son durağımız Kasnak. Yol üzerinde sıraya uğradık. Onu da bir sonraki programa koyacağız. Bir sonraki videoya koyacağız. Biz bu kadar emek veriyoruz. Sizin için zaman harcıyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz, ki beğendiniz, şöyle bir like atın. Ve ücretsiz bir abone olun. Para istemiyoruz. Ücretsiz. Bedava. Bir tık daha. Bir tık daha abone ol. Bir sonraki videoyu kaçırma. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dolce Vita Mamma Mia. Hadi bakalım.